Ey oğul, el ilmu bila amel. Amelsiz ilim yani öğren, öğren, öğren yapma. Bu nedir? Cununun bu deliliktir diyor. Yani hakikaten neden itikat ilimleri yani neye nasıl inanacağın, Bu tamam. Çünkü itikat meselesine ben ne diyorum? Durduğun yerde itikatta hiçbir harekete bile lüzum yok. Hiçbir el kol hareketi bile yapmadan e, inancını tasfiye edip bir öğrenip e, kendinde muhafaza edebilirsin. Bunda bir hareket gerekmez. Ama itikat ilimlerinin dışındaki ilimler işte. Sübhanallah ve hamdi şu kadar sevabı var. İşrak namazı bir haç bir ümret sevabı var. Kuşluk namazı cennette bir köşk var. Evvabin namazı 12 senelik ibadet sevabı var. İşte Muharrem'in e, ilk günün orucu şu kadar. 10 günlerinin orucu şu kadar. Şaşure geliyor. Şaşure işte gecesi ihya şöyle efendim aşure gününün amelleri 25 tane amel yazdık 25 tane faziletli amel kusülden sürme çekmekten hepsinin fazileti hadis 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 doldurduk dergiyi yine bu sefer e şimdi sen bunları yazıyoruz ediyoruz şimdi bunları amel etmemek amelsiz ilim nedir bunları okudun dinledin ve yapmıyorsun bu diyor deliliktir çünkü neden bunu dinlemekle bir yere varamıyorsun bu sevabı kaza kazanman için. Şurada şöyle bir köşk var, saray var, efendim şöyle bir işçiliği şöyle, malzemesi böyle güzel falan. E şunu şunu yaparsan bunu sen kazanıyorsun. Bunu bilsen ve bunu yapmak da senin elinden gelse, elinden gelen bir şey olsa, sen o köşkü kaçırır mısın? Mümkün değil. Bırak köşkü, Toki'nin dairesine bile atlarsın sen. Toki'nin 60 metre dairesine balıklama atlarsın. Yani köşk saray falan bırak şimdi sen. Normal bir TOKİ bir daire. Adam bütün ömrünü oraya vakfetmiş ya. TOKİ'den bir daire alsam diyor ya. Peki ben de sana desem ki yüz kere Sübhanallah bil çekersen TOKİ'den sana bir daire veriyorlar desem. Sen bunu çeker misin, çekmez misin? Vallahi çekersin. Peki sana diyor Sübhanallah bil 100 kere okursan cennette 100 tane ağaç. Adam diyor ki ne yapayım cennetteki ağacı? Bizim bahçeye lazım diyor. E <laughs> bu neden? Bir metre kareye bin tane çeker. Elli bin tane çeker. Hem de sesli çeker ki sonra çekmedin demesinler diye kayıtı da dinletir. <laughs> Sayın yetkililer der, bak der, elli bin çektim der. Çünkü dünyaya iman etmiş ki ev lazım, araba lazım, ocak lazım. Dünyaya iman etmiş. İşte elbise lazım, yemek lazım, aç kalmamak lazım. Ahirete acabası var hala orayı veresiye görüyor. Dünyayı peşin görüyor. El malu el benun ikinci zirekatta okudu hoca efendi. Namazda ne diyor? Mal, oğullar, kızlar haydi haydi. Zinetül hayatid dünya. Tüm mallar mülkler. Dünya hayatının süsüdür. Dünyanın kendine kadar kalıcıdır ki süsü ne kadar kalsın. Önce süsü bozuluyor, sonra kendine yıkılacak vel bakiyatü salihat kalan geri kalan salih ameller kalıcı salih ameller i̇şte bunun tefsirine bak her yerde subhanallah elhamdülillah ve la ilahe illallah allah ekber diye geçer hadislerde subhanallah ve buna işte la havle ve la kuvvete illa billah bu namaz abdest gusül sohbet ilim hepsi girer kalıcı salih ameller hayrun inde rabbike Rabbin katında bunlar daha hayırlıdır. Sevaben mükafat bakımından ve hayırın daha hayırlıdır. Emelen ümit bağlamak bakımından sen neyine ümit bağlıyorsun? Eve ümit bağlasan bir deprem indi aşağı, bir yangın çıktı. Efendim veya ev diyor, sen gittin. Evler kalıyor. Evlerin ömrü bizden uzun. İnsanlar gidiyor. Evleri kalıyor, malları kalıyor. Hepsi ölüp gidiyor. O zaman sen bu dünyanın neyine ümit bağlıyorsun? ümit bağlanacak bir şey varsa salih ameller buyuruyor. E sen şimdi bu ayete inanan bir adam olsan bu ilim meclisine başka bir dünyayı işini tercih eder misin? Filmleri, dizileri tercih eder misin? Zikire karşı başka konuşukları tercih eder misin? Etmemen lazım. Ama nerede kar var, nerede zarar var? Mesele iman meselesi. Rabbim imanımızı görür gibi kuvvetlendirsin.